Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 4. sınıf matematik dersi toplamı tahmin etme örnek sorularıyla karşınızdayım. Sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak ve aynı zamanda en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmini toplamlarını bulacağız. Birkaç örnekle konuyu sizlere anlatmak istiyorum. Burada 4936 ile 2956'yı toplamamız isteniyor. Şimdi gerçek sonucu bulalım dilerseniz önce. 6 4 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 4 3 daha 7, 1 de elde 8, 9 8 daha 17, 17'nin 7'si elde var 1, 4 2 daha 6, 1 de elde 7. Evet, gerçek sonuç 7780. Onluğa yuvarlayarak 4936, birler basamağına bakarız. 6, 5'ten büyük, 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlıyoruz. 4940. 2844 birler basamağındaki sayı 5'ten küçük olduğu için kendi onluğu 40'a yuvarlıyoruz. 2840 ve topluyoruz. Evet. Onlar basamağı 8, yüzler basamağı 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 4 2 daha 6, 1 de elde 7. Evet. Bu şekilde baktığımız zaman iki sayının aynı olduğunu görüyoruz. Burada gerçek sonuç da tahmini sonuç da aynı. Buradaki örnekte evet 3647 ile 2956'yı topluyorum. 7 6 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 5 4 daha 9, 1 de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1. 6 9 daha 15, 1 de elde 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 3 2 daha 5, 1 de elde 6. Gerçek sonuç 6603. Onluğa yuvarlıyoruz. Birler basamağı 7, 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluk 3650. İkinci sayımız 2956, birler basamağı 6, 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluk 2960. Topluyorum. Evet, burada bir eldeyi ekliyoruz. 15, 16'nın 6'sı elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. Evet, bakın 6603 gerçek sonuç, tahmini sonuç 6610. Aradaki farkın 7 olduğunu görebiliyorum. Şimdi ise yüzlüklere yuvarlayarak etkinliklerimizi yapalım. Buradaki sayımız 5927 ile 2950'yi toplamam isteniyor. Gerçek sonuç 7 0 daha 7, 5 2 daha 7, 9 6 daha 15, 15'in 5'i elde var 1, 5 2 daha 7, 1 de elde 8. Gerçek sonuç 8577. Yüzdeyi yuvarlarken evet bakın Son iki basamağa bakıyorum. Onlar ve birler basamağı 27. 50'den küçük olduğu için kendi bulunduğu yüzlük. Yani 5600'e yuvarlıyorum. Burada ise 50 var. 50 ve 50'den büyük olanlar bir sonraki yüzlüğe tamamlanıyor. 2900, bir yüz daha 3000 yapar. Sevgili öğrencilerim ve topluyorum. Evet, 8600 yapar. Bu şekilde de yüzlüğe yuvarlama ile ilgili bir örnek yapmış oldum. Hepinize başarılar diliyorum.